Bu video karşına çıktıysa bu enerji tam da seni bulmuş demektir. Evren seni bir şey konusunda uyandırmak istiyor. Bu ay bolluk enerjinin yönü değişiyor. Son zamanlarda hayatında parayla ilgili tıkanıklıklar yaşadıysan, bu ayın enerjisi o zinciri kırmak için geliyor. Gökyüzü özellikle bolluk gezegeni Jüpiter'in etkisinde. Yani fırsatlar gözünün önünde olacak ama fark edebilmen için açık bir zihne ihtiyacın var. Evren senden bu ay yalnızca bir şey istiyor. Korkularını değil, inancını büyüt. Çünkü sen içsel enerjini bolluğa çevirdiğinde para enerjisi de senin etrafında çoğalır. Bu ay ne kadar çok şükür enerjisi yayarsan o kadar çok kazanç kapısı açılır. Bu mesajla rezonans kurduysan bu senin enerjine ait bir işarettir. Bolluk enerjini aktive etmek için sadece ben hazırım yaz ve bu enerjiyi kendi alanına çağır.